Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün klasik maçtayız. Hunter x Hunter ekibini tekrar topladık. Hunter x Hunter videosu çekeceğiz. Ben Dyrroth aldım. Tufan da Harith aldı. Gerisi bizim ekipteki arkadaşlar zaten. Gelin bir şey yapalım. Hareket yapalım hadi.
Arkadaşlar bu ekibe ithafen bence abone olabilirsiniz. Çok güzel toplamamış mıyız? Özellikle Tigreal bu ekibe çok uyuyor.
Oha,
Ana gitti.
Evet.
o ne kadar büyük bir base efekti öyle. <clears throat> Koca ekranı kaplıyor base efekti.
Ben videoda çıkmam açısından mid'e gidiyorum. O da altına gidiyor. Yani o da dedim ya şey. Cecilion.
Allah Allah, benim niye böyle bu internet?
Oğlum, bizim şey nerede? Orman nerede?
Buradayım Cengiz, bunu alıyorum. Bekle, geliyorum şimdi.
Ben Harith orman sandım bu arada.
Hayır.
Hayır ben de Evren'e şey yapıyorsun, yardım ediyorsun diye ben de Evren orada sandım.
İkiniz aynı, ne yapabilirim?
Aynıyız.
Doğru abi.
Ya öldüreceğim seni, bekle gel bakalım bir. Uf, bu konuda.
Çekim mi onu?
Bence bir şey diyeceğim. Buradan direkt yukarıya geçelim biz.
Tigreal vs Tigreal.
Onu da keseriz ha.
Ben kazandım bu arada.
Kanka gel.
VS'yi ben aldım. Tigreal'i ben zıplattım.
Lan öldüm.
Eyvah.
Lan cana bak.
Çık çık, ölmeyelim.
Tamam, bana gelsenize.
Dur ben onu çekeceğim. Ya keşke acele etmeseydim.
Aa cana bak. Heh.
Öldü. Ama buraya Hayabusa geliyor.
Şükür.
Hayabusa geliyor. Hayabusa geliyor.
Oo, Hayabusa mı var karşıda? Eyvah.
Evet, Hayabusa var. <clears throat> Ama senin için çok sıkıntı olmaz diyecektim.
Bana gel, bana gel, bana gel. Ben öleyim, siz çıkın, tamam.
Öldü öldü.
Ölmedi ama. Allah kahretmesin ya. Ne kadar şanslı adam.
Gerçekten. Beni beklesene kapıdan geçelim kanka.
Tamam gel geçelim. Hadi bakalım. Ben diğer de maç bana. 20 ton
Siz ne yapıyorsunuz?
Evet.
<laughs>
20 ton bölüş yapma.
Çok güzel Nasrettin Hoca gibi gülmüyor mu?
Evet.
Yo.
Gülüşü her şey.
Noel Baba.
Ne Noel babası oğlum gavur musunuz?
Yukarı yukarıya gidelim.
Oğlum bunlar bana geldi. Cengiz gel.
Neydi kanka?
Geldim ama ultim yok.
Kaptan. Kaptan
Hatta
Lan oğlum ultin olsa
sığmıyor.
hatta
var ya hepsini temizleriz. Dinime kitabıma Allah'ıma.
yok.
Kaptan alma.
Yok, sağ ol.
Lan beni çıldırtmayın.
İki espri yapıyoruz.
Oğlum küçüklerim
Aa.
Canlarına bak ya.
canları hiç yok ya.
Kanka oradan sıkıştır ben buradan sıkıştırayım.
Geldim.
Gir. Tufan ona bir tane vur. Ya ben bunu zıplatacağım. Ay ana.
Şükür.
Bayağı öldüm lan.
Yanlış yaptım. Gel bana doğru.
Geliyorum.
Oğlum nasıl geleyim oraya?
Aa,
Lütfen. Hareket bile edemem.
neyse bir şey olmaz.
Ultisini attı mı şimdi o?
Hayır, beni düz vuruşla kes.
Eyvah.
Benim ulti var.
Ama onun ultisi yoktu. 40 saniye bekleme var. Gelmez.
Bir şey diyeyim bu arada 40 saniye rahat geçmiştir. Şu anda vardır bu adamın.
Yeni gelmiş.
Flash'ım da var ultim de ama girecek yeri yok.
Oğlum kuleyi yıktım neredeyse.
Cengiz gel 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 gel.
Gelin burayı açarız.
Gel.
Lan. Oo.
Yukarısı Cengiz topla.
Bunlar oğlum.
Hadi Cengiz.
Cengiz Tigreal boş ver.
Cengiz orada çalıda beni izliyor.
Cengiz.
<laughs> Tigreal'la bakışıyorlar çalıya. Çalıda birbirlerine. Aha.
Ya çok güzel zıplatmıştım da.
Kötü şey.
Olmadı.
Durun geldim.
Osman, Osman seni kurtaramam ya.
Eyüp gel. Ay Eyüp gel.
Adam kupasını atmıştı.
Lan gel biz burayı temizleriz gel.
Onlar da sizi temizleyebilir ama.
Allah Allah Allah. Korkan çocuğu olmaz. Bak bak bizden kaçıyorlar.
<laughs>
Gel gel.
Keşke Gon ulti açtığında şey yapsaydı ya.
Oo geliyorlar.
Şekil değişseydi. Rage sahnesi var ya.
Ha?
Büyük adam oluyor.
Ya ultisi çok sade olmuş.
Ha?
Aynen.
Can Tufan.
Öleceğim.
Hayır.
Gelme.
Ölmezsin sen.
Gelmedi gelmedi. Şu aşağıdaki adama saldıracağım. Şunu keselim.
Oğlum bunlar bana taktı ha.
Sanki.
Flash'ım yok ama ultim var.
Daha önce bu adamlara bir zarar vermiş olabilir misin?
Bilmiyorum olabilir.
Olabilir bu arada. O siyah.
Sanmıyorlar oğlum. Baksana Allahsızlar.
Lan, daha yeni mi aldı Cengiz dolaşım itemini?
Tövbe tövbe. Bir şey diyeceğim.
Ben
Oğlum git git.
yo ama şey aşağı geliyor. Valla aşağı geliyor.
Benim sesim nasıl?
Hale bak.
Gayet iyi.
Güzel.
Kanka gizlesi açıldı.
Aha sen de kestim.
Belki ondan öyle sanmışsın.
Ha, tamam şimdiden.
Kestim bunları.
Ben de bir an yeni aldı zannettim dolaşımını.
Yok yok gizleme açıldı.
Biz seninle bir yan yana gezelim ya.
Ne?
Turtle alıyorum.
Gel hareketimizi yapalım kanka bir daha.
Bir dakika geliyorum. Hadi yapalım.
Eyüp öldü lan.
Oh, şu an hareket yapıyor. O ses ne lan öyle?
Oha birinden ses geliyor. Kız sesi geliyor.
Salih. Kapat şunu.
<laughs>
Niye çocuğumu çaldın?
Ya hep.
Ya.
Git Salih'in
Ayıp değil mi?
Oğlum
bir kontrol et neler yapıyor falan.
bir şey diyeceğim. Salih kaç yaşındaydı? Küçük değil miydi?
Evet 15.
Büyümüş de küçülmüş.
Allah'ım ya.
Oğlum bu Tigreal bana aşık olmuş.
3 saniye bekleyin, ultim geliyor. Harikasınız.
Ya ne bileyim. Ben daldıktan sonra dedim ama sen.
Ama güzel tuttum, kabul edin.
Güzeldi güzel.
Ettik. Aldım kabul ettim 7-7.
Oğlum bunlar lan görün görün. Adamlar salmıyor.
Da geliyor geliyor.
Bir şey olmaz olmaz.
Şeyin Hayabusa'nın gölgesi yok.
Hiçbir şeyi yok. Ultisi de yok.
Gir gir gir.
Tigreal'in ultisi de yok.
Ölümüne gir.
Kesemeyiz kesemeyiz. Daha Cengiz
Oğlum kuleye vur kuleye.
Burada.
kanka onu kesemeyiz ki.
Bitti. Tamam ben midi ittireceğim.
Eyüp'ün rahatlığına bak.
<laughs>
Ben orada dört kişiyle birden şey yapıyorum. Eyüp altta minyon itiyor lay lay lay.
Cengiz, hadi hadi Cengiz. Bitir hepsini Cengiz topla. Onlar topladı ya.
Lan ultim yok. 5 saniye var ultime.
Sen git topla. Allah seni etmesin oğlum. Niye bizi daldırıyorsun? Allah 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 gir.
Topladım.
Gir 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 gir. Gir gir. Korkma lan.
Of helal hadi manyak. Mas. Ben kaçıyorum.
Korkmadı korkmadı.
Gel lan buraya.
Layla midde ne yapıyor?
Şey bir şey geldi büyük ihtimalle o da.
Fantezi deniyor.
Oy mid layla yapmanız yok mu?
Alev atıştı bir de.
Canına bak.
O kim ya, kaplumbağa istiyor?
Hadi Cengiz toplama yok mu bunları?
Cengiz bir toplasam var ya.
15 saniye flash, 5 saniye ulti. 15 saniye flash, 5 saniye ulti. Ulti geldi ama flash yok.
Oğlum ne toplasın ha. Vahşim var orada vahşim.
Tamam 5 saniye bekleyin.
Ha.
Fight atma. Sanki adamlar beklemiyor gibi.
Sanki.
Ulan gir daha neyi bekleyeceğiz öldük.
Flash'ım yok, flash'ım. Aa, şimdi geldi, bekleyin.
Hı.
Hallediyorum.
Gir daha gir.
Hadi Cengiz.
Hallediyorum.
Öldük. Oğlum hadi.
Lan
Etti.
Öldüm lan öldüm.
Kaptansı. Oha.
Üf.
Ha, o da yaptı ama işte.
Tamam hallettim. Bu kadardı.
Helal olsun.
Geber lan.
Ben bir canla gittikten sonra topladım.
Ya Alonso sen de niye beğenmiyorsun hiçbir şey?
Ama Haya sana ulti atmıştı.
Adam yaptı işte boş ver. Aa,
Oğlum burada kaldım.
Harbiden ya, bir şey de beğen artık. Gel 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 gel. Lan.
Lan adam geliyor.
Allah.
<laughs>
<laughs>
Neyse kestim.
Allah'ım.
Tam ölü
Musi sen ölesin var. Sen ölesin var. Yapacak bir şey yok.
Kapıdan geçin, kapıdan geçin.
yani. Geliyoruz geliyoruz.
Siz kapıdan geçin, adam bana kafa atsın. <laughs> Hele İbn canına bak.
Mardin kapısı kar olur. Lele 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 canı.
Oğlum Hisoka'nın yürüyüşü niye öyle lan? Zombi gibi yürüyor.
Zombi gibi zaten normalde.
Hisoka zombi zaten.
Karakollara arkada koşuyor.
Biraz öyle bir karakter.
Hisoka bu arada şey neyse söyleyeyim.
P, P neyse söylemeyeceğim.
Tam Joker tipi var.
Yok yok. Video sarı devam et.
Oğlum sesi daha değişik. Şu sese bak.
Neyse ban yemek istemiyorum o yüzden gerek.
Şey yapıyormuş Hisoka. Çocuk yurdunun önünde bekliyormuş. Haberiniz olsun.
Evet.
Güzel güzel oldu.
Yetimhane kundakçısı. Of ne topladın ha.
Çok iyi.
Ya ben yapıyorum bu sporu da işte göremiyorum.
Sen de.
Bunu da alın. Görünmezlik bastım. Ah be.
Ne kesti ya. Hadi gelmesin.
Oğlum bekle. Onu da zıplattım. Vur. He.
Güzel, çok iyi.
Harika.
Kral biziz. Base base.
Kral biziz de <laughs> opsiyonel.
<laughs>
Ama Evren ölmüş ya.
Dörtlü kral.
Kanka.
Evet.
Ya kanka yapacak bir şey yok ona.
Olmadı.
Neyse bir şey olmaz ya.
Evreni kurtarmak için görünmezlik bastım da olmadı ya.
Benim canım azdı orada.
Oğlum bu bizi bir toplar var ya.
10 saniye, 10 saniye var.
He, o yüzden
Ben toplayacağım, 10 saniye var.
hadi toplama yarışı.
Oğlum bak gene bana kafa atacaklar bak. Çıkın. Çıkın çıkın. Kurban. Gel Lord alalım boş ver.
Şu an görünmezlik olsa var ya çok güzel girerdim ben.
Bence dakika
Gel Lord'a gel boş ver.
Lord mu?
12 12 oğlum, 12 12. Zaten 50 saniye kaldı. 12 bekleyek.
Neyse can yeniledim. Hadi gir aslanım arkandayım.
Hayır,
Gizlen flash'ın ultim var gir.
Bekle.
Görüyorum. Bas.
Gizlenime 10 saniye var. Bekle, sakin ol. Sakin ol, yapacağım.
Ha seni Allah kahretmesin adam bizi görüyor. Neyse.
Hisoka'ya çok yaklaşmayalım kanka.
bence de.
Bence de.
Yapıştır. Oğlum adam yapıştırdı.
O yaptı. Yaptım, gelin.
Eyvah. Vur.
Peki.
Harika be.
Bu arada Tig oynamayı cidden bilmiyorum.
Helal.
Yalan deme.
Aa kanka biz 10 sıraya teşekkür etmeyi unuttuk.
Kime?
10 sıra şopa.
Teşekkür ederim.
Ee, bizim
Sıra şu. Kost.
Evet arkadaşlar, bu ikinci kostümümüzü All Sıra Shop sayesinde aldık.
aa dur vermeden bitirelim.
Açıklamalar
Vurun vurun vurun. Vur vur vur.
kısmındaki linkten Ali Osman bir dakika.
Ulan
Açıklamalar kısmındaki linkten alışveriş, uygun alışveriş lan konuşamadım. Uygun elmas alışveriş yapabilirsiniz. Hem bize de destek olmuş olursunuz. Şimdiden destek verecek herkese teşekkür ederiz.
MVP'liğimi kim çaldı? Tufan Rap.
Hayda.
Arkadaşlar hasarlarda bu şekilde.
Evet.
<laughs> Rakipte iki tane bronz var. İyi ezdik.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<clears throat>
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.